Canla bütün bossları yen. Bölümü başlasın. İlk başta kaplumbağa golem iyi. Golem iyi. Adam bize bir vurursa öldük. Hop. Bekle lan lan lan. Yapamadım. Of lan, niye çıkamıyorum? Niye? Lan tutunsana, tutun tutun. Gel hop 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 hop. İlerledim. Hop hop hop. Selam boss. Gel bakayım. Gel bakayım. Gel gel. Gel gucu gucu gel bu gucu gucu. Lan anam anam, canım götürmem gerek. Bekle, tek canla dedi. Ver bana. Tek canla yapın dediler. Hop. Ben şey lan. Oğlum ya, baştan başlıyorum be. Of, yanlış yaptım.
Ne?
Yanlış yaptım. Videoyu yeniden alabilir miyiz? Hadi. Ne? Bir de yes diyor ya.
Yes.
Gerçekten mi? Hop hop. Hop. Hop hop hop. Lan niye gitmedi? Heh. Biraz seni görsünler ya.
Ayı! Bak ayı diyor.
He. Ayı kurtaracağım. Şunu ekrandan çekeyim, bekle. Vursun. Meteor vursun. Hop. Bir tane daha vursun.
O zaman çırpalım.
Sen vur bana. Vur bana. Hop. Tamam.
O bir oluyordu.
Hı.
Meteorlardan da kaçayım. Meteor.
İşte kremamız hazır.
Cahilim ben. Cahil. Cahil. Cahilim ben.
Hadi keki açalım.
Oha oha oha. Önüme gelme. Gelmesen sevinirim. Can var. Canın gelmemesi gerek. Ya can yüzünden bir daha oynuyorum.
Tepsiye alalım.
Oha yani.
İki parça.
Kaç adım oldu lan? Adamın üstüne düştü. Ha.
Keki birazcık sütle ıslatacağım.
Aldım. Hop hop hop. Boss'u yenecektim. Ayı kurtarmayacaktım. Hı, bak, reklam izliyorum bir de.
Kekin üzerine
Tamam, reklam çıktı. Reklam.
çekti galiba.
Evet. Hop, kapat şunu. Şimdi nerede? Anam yeti de. Oğlum ben nasıl yapacağım yeti? Yani bir canla zor yani. Zor değil de. Bir canla yani zor yenerim, zor yener. Ama yeneceğim.
Krema dökmeye hemen devam ediyorum.
Fare boss'unu nasıl yeneceğim? Bir de kraliçe boss'unu nasıl yeneceğim?
Ne?
Üstüne mor ayıyı nasıl yeneceğim?
Hayır.
Allah Allah.
Hadi kendimize.
Dede.
Koca ayak, evet.
Dede.
Ana ben niye zıplıyorum? Ölmem gerek. Ölmem gerek. Ne alaka?
Baba.
Lan ben niye zıplıyorum? Ha, götür bir canımı. Oh, oh. Anam ölüyordum. Can alıyordum bir de. Hop. Hop. Havada bir kere zıplarım. Böyle de kaçarım. Böyle de gelirim. Böyle de vurursun. Böyle de kaçarım.
Arkadaşlar
Şöyle bir vurursun.
hatasını telafi
Böyle bir gelirsin.
biraz dersin.
Bana vuramazsın. Atarsın, kafam bayılır. Kafam bayılır. Nasıl bir cümle kurdum lan? Oha. Ama bu pro oynamaya başladı.
İşte pastamız hazır. Onunla birlikte güzel iş çıkardık he?
Yapacağım lan. İnat ettim lan.
Ben de yedim.
İnadım inattır, inadım da binattır. Bir nebze de öldürür beni ne de ben. Ne diyorum lan ben? Koca ayak sen var ya sen. Sen öldür beni. Öldür. Vur.
Hadi.
Vur. Vur. Oh adamın dibi. Can alma var mı?
Hayır.
Yok mu? Tamam. Anam, anam. Anam ne oldu? Ben nasıl ölmedim lan? Ölmem gerekiyordu. Oyunda bug oldu arkadaşlar. Bilmiyorum. Görmedim. Yoksa can mı aldım? Tek canla iyi ki Kar Vadisi'ni bitir dememiş. Yok şey dememiş. Oyunu bitir. Tamam. Anam. Oha. Ama. Çüş. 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 Ben niye can aldım? Öl. Oha. Ölme ölme. Ölme. Ben demedim sana öl. Öl dedim tamam. Ama o anlamda demedim. Öl. Uf. Hırs yaptım lan, öldüreceğim. Siz hepiniz bittiniz.
Ada
Evet.
Ada
Canımı götüreceğim tabii ki de, iki canla öldürmeyeceğim. Götür lan canımı sıkıyorsa. Götür lan. Of. Öyle böyle vurduk ki. Bala bala. Beni yenemeyeceksin lan. Beni yenemeyeceksin.
Yapmak çok güzel.
Sen. Ya. Lan. Ama olmaz ki ya. Hadi vur. Vur bakayım aslanım. Beni öldüremezsin aslanım.
Baba.
Ben oğlum ben niye geç zıplıyorum ki? Niye boşuna? Lan macera arıyorum. Al al al, vurdun. Vurdun. Vurdun şimdi. Al, öldün. Ya nasıl ölmedi?
Bebeğiniz gayet sağlıklı. Her şey yolunda, bir sıkıntı yok.
Hop. Hop.
Teşekkür ederiz doktor hanım. Duydun mu canım, hiçbir sıkıntı yokmuş.
Gel bakayım, gel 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 gel.
Evet Barbie, duydum canım.
Hadi gel sıkıyorsa.
Ben de çok mutluyum. Hadi evimize gidelim.
Hadi gel sıkıyorsa. Gel lan. Gel lan. Gel lan.
Sağlıklı olmaz.
Bakın. Reklam bile izlemedim ya.
O nasıl bir rüyaydı öyle? Ay şüphe.
Oğlum bak, tek canla öldürdüm.
Barbie, Barbie ne oldu?
Öldürdüm.
Niye korktun?
Efendim, istediğin oyuncak kargo ile yola çıkmış.
Evet.
Onun haberi geldi. Güzel. Ve 5 güne elimize ulaşacakmış. Yaşasın.
Can alma, can alma, can alma.
Kalkış izni verildi.
İnşallah yenebilirim arkadaşlar.
Aya.
Yani bu biraz zor da. Yani benimle dalga mı geçiyorsunuz ya? Ya ben bunu nasıl yeneyim ya? Of ya. Of ya. Bir de hiç canı gitmeden diyor ya. Lan. Lan kaçırdım. Ama ya. Bana ne? Saymam. Bana ne?
Uçak için kalkış izni verildi.
Ama bana ne ya? Tövbe tövbe.
Motorlardan birisi yanıyor. Acil iniş yapmak durumundayım.
Yok.
Anne, ben hazırım.
Canım gitmesin diyor.
Hadi ne zaman gidiyoruz pizzacıya? Chelsea, daha Ayşe gelmedi canım. Bizi restorana o götürecek, ben yerini bilmiyorum.
Arkadaşlar can aldım ama kafasını koyduğunda vurmak için aldım.
Geldim geldim Barbie. Hazırsanız hadi çıkalım.
Kafasını vursun.
Pizza yemek istiyorum. Hadi anne. Geliyorum canım.
Vur bakayım. Senin ağzını kırayım ha.
Birazdan müşteriler gelmeye başlar.
Ağzını burnunu kırarım ha. Ağzını burnunu, ağzını burnunu, ağzını burnunu, ağzını burnunu.
Tamam abi, şimdi hallediyorum. Güzelce silelim, toz alalım.
Gidip geliyorum arkadaşlar. Ayı köyü. Ben baştan gelip buraya kadar.
Her şey
Arkadaşlar bir can aldım. Bu farenin canını götürmek için aldım. Yani iki canlı oynuyor demeyin bana.
Hile yapıyor demeyin bana. Canını götüreceğim. Bunu bir can olarak sayın. Oğlum kafanı koydu artık. Bir can sayın. Çünkü ah. Al öldüm. Oğlum oyunu bile durdurmama izin. <gasps> Ana. Ya bana bu kadar zor görev vermeyin ya. Arkadaşlar bir can aldım. Çünkü canını götürmem gerek. Yani onun için de can gerek. Kafasını koyduğunda ben nasıl öyle şey yapayım yani. Kafasını ve yendim be. 2 saattir bununla uğraşıyorum ya. Tek bir canlı, tek canlı, tek. Videomuzun sonuna geliyoruz. Part 2'sini çekeceğim. Çekmemi ister misiniz? Çünkü şey kaldı. Kovandaki ki kraliçe arıyla mor ayıyı tek canla yenmemi istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Evet diyor. Evet diyor.
Ve
Evet diyor.
O nerede lan? Bay bay. Mavi çıktı bak bu sefer. Ve bay.